Gıdıklarımızın toprağa düşen kanları ağaca yürürken gök tengrinin kutu da sizin bedeninize, canınıza yürüsün. Evdeşliğinizle birlikte güçlü bağlar kurasınız. Görklü balalar büyütesiniz. Kutlu ordular yürütesiniz. Uçmak vakti geldiğinde gök tengriye borcunuzu ödeyerek gidesiniz.
Var olasın han.
Var olasın hanım.
Ateş, hava, su ve ellerimizi arındıran toprak bizi kutlu kılsın.
Soyumuzu kuruttular. Şimdi de düğün toy kurarlar.
Mutlu mutlu ne dilersin öyle?
Evdeşime, atasına, töresine bağlı olması için yetiştireceğim evladımın sağlıklı olmasını diledim.
Gerçek mi dersin?
Evet. Tam kesinleşmeden kimseye söylemek istemedim.
Çok güzel haber verdin. Gök Tengrim sonunda işitti sesini. Sağlıkla kucağınıza alın yavrunuzu.
Sen ne dilersin Mejin?
Söylemek uğursuzluk getirir derler.
Haydi.
Bu kez sofra çok iyi olsun. Hiçbir eksik olmasın.
Buyurunuz başım üstüne.
Gözlerinizdeki parıltıya göre diyecekleriniz vardır. Anlatın hele.
Gözlerimizden haber var Yüce Obar. Göksaraylılar düğün toyu kurarlarmış. Bu da demek olur ki onlar düğün toyuyla oyalanırken biz Prenses Sayına'yı kurtarmak için saldırabiliriz.
Ona da sıra gelecek. Şimdi daha önemli işlerimiz var.
Şimdi Prenses Sayna'yı kurtarmaktan başka önemli bir işimiz olmamalı Yüce Obar.
Prenses Sayına bize Barakanımızdan kalan son şey Yüce Obar.
İyi o vakit. Hazırlıklar yapılsın. Şimdi sizin dediğiniz gibi olsun. Ben sonra yapacağımı bilirim size.
Bilirim bizi izlersin Tılsım. Bilirim buradasın. Oğlunu sensiz büyüttüm. Sensiz düğününü yaptım. Ama pişmanlık hiç bugün kadar ağır olmamıştı.
Bizden öncekiler der ki, ateşin üzerinden atlamak kutludur, uğurludur. Kalabalık kenara çekilsin. Çekilsin ki duduk sahipleri ateşin üzerinden atlasın. Atladıkları ateş kutlu gelsin, içlerini sağaltsın.
Şimdi herkes atlasın. Atlasın ki Akkız'la Batuga'nın sevgisi onların da yüreğine sevgi eksin.
Her şey istediğimiz gibi olacak. Değil mi Mejin?
Endişe etme. Ne konuştuysak o olacak.
Düğün toyumuz saray avlusunda devam edecektir. Haydi.